Doktor Sinan Akkurt sayfamızın sevgili takipçileri merhaba. Bildiğiniz gibi bir süredir sorularımızı bu ortamda Doktor Sinan Akkurt'a yöneltiyor ve cevaplarını sizlerle paylaşıyoruz. Ee, gitgide oturan bu formatımızda bugün Sinan Akkurt'u bir sunucu olarak konuk etmek istedim ve sizlerden gelen soruları kendisine bu platformda yöneltmeye çalışacağım. Bu arada ufak bir hatırlatma yapalım. Siz de sorularınızı bize gerek cep telefonlarınızla videoya çekerek gerekse mesaj yoluyla iletebilir ve yanıtlarını yine sayfamızdan takip edebilirsiniz. Merhaba Sinan Bey.
Merhaba Esra Hanım.
Bugün e, sizin takipçileriniz tarafından sorulan, en sık sorulan sorulardan birini yönelterek başlamak istiyorum. Takipçileriniz demişler ki, e, siz en çok kanser, alerji gibi konularda ve pek çok farklı hastalıklarla ilgili bilgiler, deneyimler paylaşıyorsunuz. Peki nasıl oluyor da tamamlayıcı tıpta bir doktor her hastalığın tedavisine bir yaklaşım sunabiliyor diye bunu merak etmişler. Nasıl bir açıklama yapmak istersiniz?
Tabii. Ee, şimdi adı üstünde tamamlayıcı tıp. Tamamlayıcı tıbbın sistematik yaklaşımı ve bakış açısı klasik tıpla aynı değil.
Hı hı.
Ee, bize gelen, teşhisle gelen hastaların teşhisleri klasik tıptaki teşhisler.
Hı hı.
Yani klasik tıpta e, alerji teşhisi, kanser teşhisi ya da diğer teşhisler hep klasik tıbbın isim verdiği, adlandırdığı e, teşhis isimleri.
Hı hı.
Ama tamamlayıcı tıpta aslında böyle bir şey yok. Tamamlayıcı tıpta hastalıkla uğraşılmaz. Tamamlayıcı tıpta e, hastanın bütünüyle, kendisiyle ilgilenilir. Dolayısıyla hangi hastalık olursa olsun siz bir tamamlayıcı tıp hekimine ya da doğal tıp hekimine gittiğiniz zaman sizin o normal şartlarda mükemmel çalışan vücudunuzun hangi sisteminde eksiklikler var onları bulur, o eksiklikleri yerine koyar ve o eksiklikleri yerine koyduktan sonra sistem takır takır işlemeye başlar. Yani bu bütünsel tıptır aslında. Biz bütünsel tıptaki eksikleri yerine koyuyoruz. İsimlendirilen konu klasik tıbba göre bir teşhis ismi. O yüzden e, her şeyi bilmekten öte biz kendi işimizi çok iyi biliyoruz. Bütünsel tıpla vücudumuzu çok iyi biliyoruz. Vücudumuzun işleyişini çok iyi biliyoruz. Hastalıkların hangi temel nedenlerden kaynaklanabileceğini çok iyi biliyoruz ve bu temel nedenlerdeki eksikleri nasıl yerine koyabileceğimizi iyi biliyoruz. Dolayısıyla bütün rahatsızlıklara bütünsel tıp açısından bir bakış gösterebiliyoruz ve tedavide bunu kullanıp çok da rahat, kolay ve doğal bir şekilde de tedavi edebiliyoruz.
Fonksiyonel tıp denilen konu da benzer bir konu mu?
E tabi asıl e, fonksiyonel tıptaki yaklaşım da bu zaten.
Hı hı.
E, tıbbın bir fonksiyonu olur mu? Hayır. Aslında doğru tarz bu. Yani Bir A hastalığın tek bir nedeni varmışçasına o hastalıkla ilgilenmek yerine en temeldeki detaya inip ana nedeni bulmaktır fonksiyonel tıpta. Bu birçok hastalıkta da böyledir. Çünkü bütünsel tıpta hastalıklar bir anda oluşmaz. Hepimiz biliyoruz. Hani bir bir hastalığın tek bir nedeni olmaması lazım. Çünkü aynı hastalıkla karşılaştığımız zaman örneğin e, sigara içen herkes kanser olmuyor.
Hı hı.
Değil mi? Ya da e, aileye bakıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
E, çocuk okuldan geliyor grip ama ailede herkes grip olmuyor.
Hı hı.
Bunun e, birçok nedeni var. Yani sadece bir mikrobu taşımak yetmiyor ya da e, bir boya fabrikasında herkes boya fabri- boyadan ya da petrolden kaynaklı kanser oluşmuyor. Ya da ağır travma geçiren herkes depresyona girmiyor. Dolayısıyla bir hastalığın bir nedeni olamaz. Hastalık dediğimiz kavram kişinin bağışıklığını peyderpey etkileyerek o bardağının doldurup taşı, taşma sebebidir. Bunun sonucu oluşan bir rahatsızlıktır hastalık dediğimiz kavram. Yani biz bir şeyleri biriktiriyoruz, biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. Ondan sonra hastalık oluşum şartları oluşuyor ve bardak taşıyor.
Hı hı.
Hastalık böyle oluşuyor.
Hı hı.
Biz işte bu nedenleri iyi biliyoruz. Bütünsel tıp da bununla ilgileniyor. Yani bir A hastalığın, örneğin depresyondan bahsedeyim.
Hı hı. Hı.
Depresyonda klasik tıp direkt serotonin verip mutluluk hormonuyla destekleyerek kişinin o dönemi, o süreci atlatmasını sağlar. Ama fonksiyonel tıpta e, biraz daha derine inerler fonksiyonel tıpçılar.
Hı.
Yani acaba biyokimyasal bir eksiklik var mı? Vitamin mineral e, konusunda e, bir eksiklik var mı? E, bağırsaklarında emilim problemi var mı?
Hı.
Besinlerle alakalı bir metabolik sorun var mı ki bunların bütününde kişinin e, biyokimyasal bütünlüğünü bozan ve depresif hale gelme, gelmesine sebep olan e, problemler var mı?
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgilenir ve e, neticede de bunları yerine koyduğunuzda birçok e, hastalık da toparlanabiliyor, düzelebiliyor. Bu sadece depresyon için değil, bu e, alerjik hastalıklardan
Hı hı. Mesela migren hastası size geldi diyelim. Onda da aynı şekilde böyle bunun psikolojik, fizyolojik, çevresel ne gibi etkenleri olabilir diye derinlemesine bir araştırma.
e, var tabii, tabii ki var. Yani e, bütünsel tıpta, tamamlayıcı tıpta, fonksiyonel tıpta ciddi bir e, anamnez süreci vardır. Anamnez süreci dediğimiz şey bilgi almaktır. Hastanın doğumundan, hatta anne karnından itibaren yaşadığı süreci e, biz sorgularız, sorgularız, tekrar sorgularız. Çok önemsiz gibi görülen küçüklük çağında yaşadığı bir olay Bir rahatsızlık ya da yaşadığı yer bile hastalığın temelinde bir etken olabilir. O yüzden bunları irdeler, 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 bütününde bir bilgiler bütünü elimize gelir ve bunları eleyerek hastalığın sebeplerini ortaya çıkarırız.
Peki, çok güzel açıkladınız hocam, teşekkür ediyoruz. Ee, izleyicilerimiz için tek bir cümleyle özetlemek gerekirse fonksiyonel tıp ya da tamamlayıcı tıp hekimlerini e, hemen hemen her hastalıkla ilgili bir yaklaşım sunabilmesinin altında yatan sebep hastalığı değil hastayı ele almaları, bir bütün olarak ele almaları ve problemin kendisinden ziyade probleme yol açan, altta yatan etkenleri araştırmaları şeklinde özetleyebiliriz herhalde.
Aynen öyle. Evet, doğrudur.
Teşekkür ediyoruz. Videolarımızın devamını Doktor Sinan Akkurt YouTube kanalımızdan abone olarak izleyebilirsiniz.